Merhaba arkadaşlar, ben Albay. Kanalıma hoş geldiniz demek istiyorum öncelikle. Telegram üzerinden çeşitli görevler yaparak veya oyunlar oynayarak eforsuz ve maliyetsiz bir şekilde para kazanmanızı sağlayacak projeleri düzenli bir şekilde sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Her zaman söylediğim gibi takip ettiğimiz projeler hakkındaki en doğru ve güvenilir bilgileri kanalımdaki videolardan bulabilirsiniz. Evet, bugün bomba gibi bir projeyle karşınızdayım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Telegram uygulamalarının popülaritesi zirve yapmış durumda ve çok büyük bir dev daha kendi Telegram oyununu duyurdu. Evet, bu dev O K X borsası arkadaşlar. O K X Racer isminde bir Telegram oyunu çıkartıyorlar. Dün oyunun beta launch'unu duyurdular ve bugün Türkiye saatiyle sabah saat dokuzda oyunun alfa sürümü launch ediliyor. Aynı zamanda O K X Racer Türkiye topluluğu Telegram grubu üyeleri için beş ton ödüllü bir çekiliş yapıyor arkadaşlar. Gruba mutlaka üye olun ve çekilişe katılmaya hak kazanın. Grup linkini açıklama metninde paylaşıyor olacağım. Evet, belki bilmeyenleriniz vardır diye kısaca bahsedeyim. O K X borsası iki bin on yedi yılında kurulmuş bir borsa ve yaklaşık bir nokta yedi milyar dolarlık günlük hacmi ile en iyi kripto borsaları sıralamasında Binance ve Coinbase'in arkasında üçüncü sırada yer alıyor. Ve açıkçası arayüz kolaylığı sebebiyle ben O K X'i Binance'den daha çok kullandığımı söyleyebilirim. Eğer O K X borsasında hesabınız yoksa artık bir hesap açıp K Y C yapma vaktinizin geldiğini düşünüyorum. Çünkü muhtemelen O K X borsasında hesabımız yoksa bu oyundan bir şey kazanamayacağız arkadaşlar. Şunu da belirteyim. Oyunda şimdilik sadece puan topluyoruz. Bu puanlar İleride ne olacak? Bununla ilgili henüz resmi bir açıklama paylaşılmadı. Kendi coinleri olan O K B coin olabilir, düzenledikleri launch pool'lara katılım hakkı olabilir veya borsada launch edilecek tokenlardan airdroplar olabilir. İhtimaller çok arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda bunu hep birlikte öğreneceğiz. İsterseniz şimdi hızlıca telefon ekranımıza geçelim ve sizlere oyunu tanıtıp oyunda neler yapacağımızı uygulamalı olarak göstereyim. Ready set go diyerek oyunumuza giriş yapıyoruz arkadaşlar. Oyunun arayüzü benim gerçekten çok hoşuma gitti. Amacımız puan toplamak. Peki bu puanları nasıl toplayabiliyoruz? İlk sekmemiz yarış sekmesi arkadaşlar. Yarış sekmesinde yapacağımız şey çok basit. Bitcoin'in fiyatının beş saniye sonra yükselip düşeceği üzerine bir tahminde bulunuyoruz ve tahminimiz doğru çıkarsa on puan kazanıyoruz. Yükseleceğini düşünüyorsak Moon tuşuna basıyoruz. Düşeceğini düşünüyorsak da Doom tuşuna basıyoruz. Toplamda on hakkımız var arkadaşlar. Bu hakkımız kısa süre içinde yenileniyor zaten. Çok fazla beklememize gerek yok. Bunun dışında görevler sekmesi var arkadaşlar. Bu sekmede aynı zamanda da upgrade'ler olduğunu göreceksiniz. Upgrade'ler ne peki? üç tane upgrade var. Bunların ilki on hakkımızı kullandık. Gelip buradan bu butona tıkladığımızda bize on hak veriyor ve günde üç hakkımız var bununla ilgili. Onun dışında fuel kısmı var. Benzin demek. Gelin isterseniz bunu bir geliştirelim. Gördüğünüz gibi on tane maksimum hakkım varken Şimdi on iki tane maksimum hakkım var ve bunun dışında Turbo Charger'da kazandığımız puanı arttırıyor arkadaşlar. Doğru bildiğimizde on puan alıyorduk. Ben iki tane geliştirme yaptım. Şimdi bakalım kaç gelecek. Gördüğünüz gibi benim yirmi dört bin yüz otuz dört puanım var. otuz puan verdi. Yani her geliştirmede aldığımız puan on artıyor arkadaşlar. Bunun dışında günlük check-in var. Günlük check-in karşılığında beş yüz puan kazanıyoruz ve Connect Telegram ve Complete K Y C. Bunu en son sekmede göstereceğim. Arkadaşlarınızı davet edip ekstra puan kazanabilirsiniz ve sürprizler kısmı arkadaşlar. Burayı uygulamalı olarak size göstermek istiyorum. Burada yapmamız gereken şey O K X hesabımızı uygulamaya bağlamak. Şimdi Connect to Telegram diyorum. Şimdi O K X uygulamasını açacak. Bağlı hesaplar diyorum. Telegram diyorum. Devam et diyorum. Telefon numaramı giriyorum. Bir onay mesajı geldi. Onu kabul ettim. Şimdi S M S kodu istiyor. Hesabımızı bağladığımıza göre artık oyunumuzu kapatabiliriz. Evet arkadaşlar, O K X Racer oyunu bu şekilde. Kesinlikle düzenli bir şekilde oynamamız gereken bir oyun olduğunu düşünüyorum. Oyuna giriş linkini açıklama metninde paylaşıyor olacağım. Eğer O K X borsasında hesabınız yoksa kayıt olduğunuzda gizemli kutu kazanabilmek için referans linkimle borsaya kayıt olabilirsiniz. Kafanızda hala soru işareti varsa yorumlarda bana sorabilirsiniz. Videomu likelayıp bana destek olursanız çok mutlu olurum. Bunun gibi paylaştığım videolardan anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup beni Twitter üzerinden takip edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.